Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulillah. Kameri ay, kameri yıl deniyor. Bu dine ait bir kavram mıdır? Hayır. Kamer ay demek. Aya göre yıl, aya göre 30 günlük, 29 günlük ay, gün, 4 hafta, anlamına kullanılan bir kavramdır. Güneş eksenli takvim 365 gündür. Ay eksenli takvim 354 gündür. İkisi de kullanılmaktadır. Şu anda Türkiye'de biz vatandaşlar olarak güneş eksenli takvimi kullanıyoruz. Ay hesabı ile yapılan kamer hesabı ile yapılan Takvim 354 gün sürer. Bizim orucumuz ve haccımız ve zekatımız. Üç ibadet. Oruç, hac ve zekat. Bu ibadetler kameri takvime göre yapılıyor. Yani 354 günde bir yenilenen bir yıla göre yapılıyor bunlar. Bu sebeple hac ibadeti, Ramazan ve zekatımız 354 günde bir yani 11 gün eksik öbür yıldan, güneş yılından eksik olduğu için sürekli Ramazan öne geliyor gibi olur. Sürekli hac 11 gün önce olur geçen seneye göre. Bu uzay ilmiyle ilgili bir bilgidir. İslamiyet kamer takvimine göre kurulu değildir. Bir takvime göre kurulu değildir dinimiz ama belli ibadetler o takvime uyarlanmıştır. Allahu Teala böyle takdir buyurmuştur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.